Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bildiğiniz gibi uzun süredir video çekip atamıyordum maalesef. Bu süreçte video çekip atamamamın tek sebebi çok yoğun çalışmamdı. Servisimizde üç beş kişi dışında maalesef bütün hemşireler Covid oldular. Herkes karantinada. Ee, biz de üç olmayan üç beş kişi olarak yoğun nöbetler tutuyoruz. yirmi dört saatlik nöbetler tutuyoruz genelde ve nöbetten çıktığımda akşama kadar uyumak zorunda kalıyorum. Çünkü çok e, yoğun nöbetler, yoğun nöbetler geçiriyoruz. Yani hastalar kötü, hasta sayısı çok ve hemşire sayısı az olunca e, malum bütün iş e, Covid olmayan e, arkadaşlara kalıyor. Bu kadar uzun süre bekletip sizlere video atmadığım için özür diliyorum. Lütfen beni affedin. Bu videomda size göstereceğim ürünler ise e, çeyizime aldığım ev terlikleri, hem kadın hem erkekler için, yani daha doğrusu misafirler için aldığım ev terlikleri. Ben bunları aldığımda ne Covid vardı, ne pandemi vardı, ne işte misafirliğe gitmeme gibi bir durum söz konusu değildi. Bizim aile çok kalabalık. O yüzden misafirliklerimiz de çok kalabalık olur. Yani böyle iki üç kişiyi çağırdım desem en az on kişi toplanırız. E, misafirler kalabalık gelince terlik de bir iki tane olunca maalesef yetmiyor. Tabii dediğim gibi bunları aldığımda Covid yoktu, herhangi bir pandemi söz konusu değildi. Belki bu süreçte almış olsaydım bu kadar çok almazdım. Ama yine de e, terlikleri severek almıştım. Size göstereceğim ilk kadın terliği bu Derimod'dan aldığım pembe incili bir terlik. Bunu çok beğenerek almıştım. E, terlik şu şekilde, her ikisi de bu şekilde sarılı gelmişti ve içinde formunu korusun diye kağıt buruşturulup takılmıştı. E, terliğin modeli şu şekilde, üzerinde inciler ve taşlar mevcut. Pembe bir terlik. E, kumaşı da saten. Bu terliğin numarası otuz sekiz numara. E, ben otuz beş otuz altı giyiyor olabilirim ama etrafımda benden başka bu kadar küçük giyinen neredeyse hiç insan yok. Tek bir kuzenim hariç. Yani bunlar da misafir terliği olduğu için küçük numara almam mantıksız olur diye düşündüm. Herkes, yani gelen her kadının giyebilmesi için biraz büyük numaralar tercih ettim. Trendyol'dan almıştım. Fiyatı da kırk elli lira gibi bir şeydi. Yani inanın bir buçuk sene, iki sene olmuştur alalı. O yüzden fiyatlarını tam hatırlamıyorum. Tahmini fiyatlar söyleyeceğim o yüzden. Ki zaten bunlar dediğim gibi bir buçuk iki senelik terlikler olduğu için şu an sezonda da yoktur diye düşünüyorum. Her ne kadar sezonda olmasa da beğenmeniz beni mutlu eder. Eğer beğenirseniz altta yorum olarak görmek isterim. Size göstereceğim ikinci terlik ise yine Derimod'dan bir terlik.
Bunun numarası da otuz yedi diye hatırlıyorum. otuz yedi ama kalıbı biraz küçük. Bana bile oldu desem yeridir. Şu şekilde bir terlik. Aynen otuz yedi numaraymış. Terlik şu şekilde. Hani böyle biraz anne terliği gibi duruyor ama gerçekten aşırı rahat ve ayakta o kadar güzel duruyor ki ben günlük hayatımda yaz aylarında bile terlik kullanmıyorum. Sandalet kullanmıyorum. Hep spor ayakkabı giyiyorum. Hani olabildiğince. Fakat eğer bir gün terlik giymeye karar verirsem kesinlikle misafire falan aldım demem. Bunları giyerim yani. Dediğim gibi bana doluyor zaten. otuz yedi numara diye geçiyor ama e, yorumlarda da okumuştum zaten. Kalıplarının biraz dar olduğundan bahsediyordu. Aynen de öyle. Eğer siz de almak isterseniz Derimod'un terliklerini olabildiğince bir numara büyük alın. Bu arada diğer terlik saten de bu da suni deri, gerçek deri değil. Size göstereceğim bir sonraki terlik e, Elle'nin e, bu ev terliği. Aslında bu e, sokak terliği olarak geçiyor olabilir. Görüntüsü de biraz sokak terliğini anımsatıyor ama e, benim için bir şey fark etmez. Yani rahat olsun yeter. Bunun da numarası kaçtı? Bu da otuz sekiz numaraymış. Şu şekilde göstereyim. Bu terlik tamamen geçen senenin modası olan bir terlik aslında. Fakat ben bunu geçen yıl değil, ondan önceki yıl almıştım. Ee, geçen yıl bu tarz hasırlı terlikler falan bayağı moda olmuştu. Ee, ama dediğim gibi ben terlik kullanmadığım için bu tarz terlikleri dışarıda almaya hani hiç heveslenmiyorum. Hiç gözüme bile çarpmıyor. Sadece ev terliği olarak düşünmüştüm. Ve o şekilde de aldım. Terliğin fiyatı da altmış lira falandı sanırım. Tam net hatırlamamakla birlikte tabii. E, Altı tamamen lastik ve hasır ipliklerden oluşan bir terlik. Üstü bu şekilde kareli bir kumaştan oluşuyor. Biraz ağır bir terlik. Hani belki görüntüden de fark ettiriyordur kendini. Biraz ağır bir terlik. Ama kesinlikle yürürken rahatsız etmiyor. Şöyle her ikisini de gösterebilirim. Size göstereceğim bir diğer terliğim ise Hotiç'ten almış olduğum bu terlikler. Bu terliklerden iki tane aldım. Birini mavi, birini yeşil olacak şekilde. İkisini neden aynı aldım bilmiyorum ama gerçekten çok kaliteli terlikler ve yüzde yüz dana derisinden yapılmış terlikler. Zaten kutudan çıkarttığım an deri kokusunu alıyorsunuz. Ben garip bir şekilde seviyorum bu kokuyu. Bazı insanlar rahatsız eder ama dediğim gibi ben seviyorum. Bir tanesi bu şekilde haki rengi terliklerin. Daha doğrusu ben bunu e, alırken e, açıklama kısmında haki yazısını okumadan kahverengi olarak görünüyordu fotoğrafta. Kahverengi diyerek sipariş vermiştim. Fakat gele gele haki geldi. Ama haki de gerçekten harika duruyor. Bu terliğin numarası da kırk numara. Bu terliğin fiyatı da yetmiş ya da seksen lira gibi bir şeydi. Bir önceki haki terliğin bu da laciverti.
Bu terliklerin aynısından anneme de aldım. Annem de severek giyiyor. Gayet de rahat olduğunu söylüyor. Bu da aynı haki terlik gibi kırk numara ve bu da hakiki deri. Şimdi kendime almış olduğum bu ev ayakkabısını göstereceğim. Daha doğrusu ayakkabı demek yanlış olur, bir sandalet. Ben bu sandaleti arkadaşlar Modanisa'dan on bir liraya aldım. Düşünebiliyor musunuz? on bir lira. Bir ara eğer kullanıyorsanız bilirsiniz. Modanisa'da on bir on bir indirimleri oluyordu. Sabah saat on bir on bir geçe bazı ürünlerde indirim oluyordu ve bu indirimde olan ürünlerin tamamı on bir T L oluyordu. Benim de ayaklarım otuz beş otuz altı numara olduğu için hep kalan numaralar otuz beş ve otuz altı numara kalıyordu. Malum çok tercih edilmeyen çok küçük numaralar olduğu için ben bu tarz indirimlerden bayağı yararlandım. Dediğim gibi bu babeti, daha doğrusu sandaleti on bir liraya aldım. Şu şekilde bronz bir renge sahip. Geçen yılın bayağı favori olan sandaleti. Biliyorsunuz Bambi'de bu tarz ürünler saçma bir pahalı oluyor. Yani seksen doksan lira diyorlar bu tarz babetlere. Fakat seksen doksan lira olsaydı ben kesinlikle almazdım. Bana çok hafif bol oluyor ama dediğim gibi kullanabilirim kendime diyerek aldım. Bu sandaleti videoda göstermemin sebebi ise daha hiç kullanmadım. Kendi evimde, evlendiğimde falan kullanırım diye düşünüyorum. Çünkü şu an öyle bir babete ya da işte sandalete, ayakkabıya bir ihtiyacım yok. Hani ucuza görünce almıştım. Onları da evlenince giyerim diye düşünüyorum. Ben ev içinde her ne kadar terlik ve ayakkabı giymeyi sevmesem de e, bu tarz gelin görmelerde falan malum giymeden olmuyor. Ben de o yüzden kendime birkaç tane böyle terlik, ayakkabı, babet gibi şeyler almaya çalıştım. Bir sonraki göstereceğim ürün ise yine Bambi'den on bir liraya almış olduğum babet. Bu babet ise gold bir pırıltıya sahip. Bunun da, bunun da numarası otuz altı. Bunu da kendim aldım. Bunun gibi daha dört beş tane o on bir liraya ayakkabı aldım. Hepsini şimdi size göstereceğim. Dediğim gibi bunu da e, çeyizime kaldırdım. Çünkü böyle bir ihtiyacım yok şu an. Misafirliklerde falan babet, e, ayakkabı gibi şeyler giymeyi pek sevmiyorum. Evlenince böyle yeni gelin havası gelir. Belki heveslenirim, giyerim diye on bir liraya görünce kaçırmak istemedim. Bu şekilde almıştım. Göstereceğim bir sonraki ürünüm ise yine Modanisa'dan almış olduğum ayakkabı havuzu nokta com diye geçiyor ama ben Modanisa'dan aldım. Bir ev terliği. Bu ev terliğini birkaç defa giydim. Bu şekilde saten ve sivri burun. Biraz nostaljik bir terlik. Fakat ayakta çok şık duruyor. Yani kotların falan altına ya da siyah dar paçaların altına gerçekten hoş duruyor. Yani üzerine spor altı biraz böyle klasik olunca gerçekten güzel bir match oluyor.
Bunu da on beş yirmi lira gibi bir fiyata almıştım. Yani on beş yirmi liraya bir terlik bulup almak gerçekten garip geliyor. Ama Modanisa'da bu tarz indirimler çok fazla oluyordu. Ben bunu alalı yaklaşık iki yıl falan oldu. Ama dediğim gibi bu süreçte birkaç defa giydim. Bir sonraki ürünüm ise yine Modanisa'dan almış olduğum bu ev terliği. Bu ev terliği de aynısının siyahı. Garip. İki tane aynı terlikten neden almışım bilmiyorum ama
Neden? Neden? Soruyorum.
gerçekten bu da siyah dar paçalarla falan aşırı şık duruyor. Bu terliğin ayakta duruş halini eğer fotoğraflarsam mutlaka Instagram sayfamda paylaşırım. Instagram kullanıcı adımı da alta etiketleyeceğim. Oradan ulaşabilirsiniz. Bunu hiç giymedim. Bu da otuz altı numara. Bunu da kendime diye aldım. Ee, bunu e, çeyizime kaldırdım. Hiç kullanmadım. Bir sonraki göstereceğim terlik yine misafirlerim için almış olduğum bu ev terliği. Terlik şu şekilde. Numarası da otuz sekiz. E, bana olmuyor. Dediğim gibi misafirlerime aldığım için biraz büyük aldım. Fakat görünüşü falan gerçekten çok güzel. Ben bunu alalı iki yıl oldu. E, yirmi beş ya da otuz lira gibi bir fiyata almıştım. Bunu iki yıl önce Trendyol'dan almıştım. Fiyatı otuz ya da otuz beş lira gibi bir şeydi. Bunu aslında kendime almıştım. Bunun numarası kaçtı acaba? Hiçbir yerinde numarası yazmıyor ama otuz altı diye hatırlıyorum. Bunu işte kendime diye almıştım. Her ne kadar kendime diyerek almış olsam da e, ürün elime ulaştıktan sonra e, maalesef giyemedim. Ben de o yüzden çeyizime kaldırdım. Belki ben giyerim, belki birine hediye ederim dedim. O şekilde kaldı. Fiyatı da dediğim gibi otuz otuz beş lira gibi bir şeydi. Göstereceğim bir diğer terlik ise Madame Coco'dan almış olduğum bu banyo terliği. Aslında banyo terliği olarak geçmiyor. Hani plajda falan bile giyiyorlar bu tarz terlikleri. Geldiğinde ayağıma giyip denemiştim. Her ne kadar şu birleştirme bandını sökmesem de iki ayağıma da giyip denedim. Gerçekten çok rahatlar. Eğer dışarıda giymek için rahat bir terlik arıyorsanız kesinlikle bunu tavsiye ederim. Çünkü laciverti falan da var. Hani böyle tam dışarıya uygun e, renklerde mevcut. Yani bunu kesinlikle tavsiye ederim. Fiyatı yazmıyor ama ben de bunu yirmi lira gibi bir fiyata almıştım. Alalı da üç beş ay gibi bir süre oldu. Evet, göstereceğim bir diğer terlik ya da ayakkabı, artık içinden ne çıkacak bilmiyorum ama aynen kırmızı ayakkabılarmış. Bu yılan derisi görünümlü ayakkabıları da Modanisa'dan on bir liraya almıştım. Ee, şu şekilde bir topuğu var. Yaklaşık beş santim kadar bir topuğu var. otuz altı numara. Dediğim gibi fiyatı da on bir liraydı. Yani gerçek fiyatı doksan yüz lira arasında değişiyordu ama dediğim gibi o on bir on bir indirimlerinden on bir liraya kapmıştım bunu. Hiç giymedim. Hiç ihtiyacım olmadı kırmızı bir ayakkabı. Sürekli nöbete gidip geldiğim için bu tarz topuklu ayakkabıları giy- giyme fırsatım olmuyor. Hani hızlı acele olsun diye ya da koşturabileceğim ayakkabılar olsun diye hep spor ayakkabı kullanıyorum. Eteklerle ya da işte elbiselerle giyerim diye düşünüyorum.
Bu tarz ayakkabılar aslında kotların falan altına da kombin yapıp giyiyorlar ama ben kot giyiyorsam bilin ki o gün e, acelem vardır. E, yavaş olmayı da sevmediğim için bu tarz ayakkabılar beni yavaşlattığını düşünüyorum. Çok rahat edemiyorum. E, yavaş yürümek zorunda kalıyorum. O sebeple bu tarz ayakkabıları günlük hayatta tercih etmiyorum. Evet, bir sonraki terlik yine <laughs> aynısının gold'u. Bunu Trendyol'dan almıştım. Bir dakika, faturası üstündeymiş. Kaç paraya almışım? yirmi liraya almışım bu terliği. Bunu da hiç giymedim. Bu da otuz altı numara. Bunu da kendime niyetlenerek aldım. Bir sonraki ürünüm yine Modanisa'dan almış olduğum on bir liralık bir diğer ayakkabı. Bu harika bir ayakkabı. Bu şekilde. Yani marka değil bunlar. Herhangi bir markanın ayakkabısı değiller. Fakat on bir liraya şu şekilde bir ayakkabıyı ben Maraş'ta imkansız bulamam. Hangi mağazaya giderseniz gidin bu şekilde yüksek ökçeli bir ayakkabıyı ve bu şekilde leoparlı bir ayakkabıyı yani doksan yüz liradan aşağı bulamazsınız. Ben on bir, on bir liraya bulunca kaçırmadım, aldım. Bunu geçenlerde bir kuzenimin düğününde giydim bir kez. Ee, hemen tabii ki temizleyip dezenfekte edip hemen kutusuna geri koydum. Bu otuz beş numara bir ayakkabı. Eğer böyle mağazalarda ya da markalarda otuz beş numara varsa kesinlikle otuz beş numara tercih ediyorum. Çünkü otuz beş numarası olan bir ayakkabının kesinlikle otuz altı numarası bana büyük oluyor. Topuktaki bu leopar detayı şu şekilde süet, yani böyle tüylü bir yapısı var. Biraz garip bir his oluşturuyor dokununca ama ayakta gerçekten çok şık duruyor. Ve ben on bir liraydı on bir liraydı diye bahsettiğim bütün ayakkabı ve terlikleri hepsini aynı anda aldım. Yani çok garipti o, o günkü indirimde. Neredeyse bütün ayakkabılar indirimdeydi. on bir liraya da bulunca böyle bana olabilen numaraları kaçırmadım. Bir tane de şu şekilde bayağı yüksek topuklu, yaklaşık dokuz ya da on bir santimli bir topuklu ayakkabı. Abiyenin altına falan giyilebilecek yazlık bir ayakkabı. Ee, bunu da hiç giymedim. Bunun numarası da otuz beş. Ee, şimdi üç tane son terlik kaldı. Bu terlikler de erkek terliği. Bunu bu şekilde almamın sebebi e, bu King yazan havludan almıştım ben. Aynısını terliğinde görünce kaçırmak istemedim. Belki bohçaya falan konduğunda ikisi birlikte takım olursa hoş görünür diye düşündüm. Bunun da fiyatı yirmi dört doksanmış. Sanırım ben de o fiyatı falan almıştım. Banyo terliği olduğu için altı bu şekilde köpük bir yapısı var. Bu terliğin ise kutusu, kılıfı herhangi bir şey yoktu. Tozlanmasın, kirlenmesin ve eskimesin diye bu şekilde kilitli bir poşete koydum. Ben böyle poşeti olmayan ürünleri, bunlar kıyafet olabilir, tekstil ürünü olabilir ya da bu şekilde ayakkabı, terlik olabilir. Her şeyi bu şekilde kilitli poşete koyuyorum. Tozlanmasını engellemiş oluyorum. Ya da dediğim gibi herhangi bir şeye, herhangi zararlı bir şeye maruz kalmasını engellemiş oluyorum.
Bu da Gezer'in bir deri terliği. Bunun fiyatını bilmiyorum. Kaç aldığımı da inanın hatırlayamadım. Bu da böyle bir ev terliği. Erkekler için ev terliği. Bunun numarası kaçmış? Bu da kırk iki numaraymış. Bir sonraki ürünüm ise Polo'dan almış olduğum bu erkek terliği. Bunun da numarasını kırk iki almışım. Şu şekilde lacivert keçe bir terlik. Çok sıcak tutacağını düşünüyorum. Eğer bir gün kısmet olur da bohça falan götürürsem diye bohçanın içerisine koymak için almıştım. Dediğim gibi bunun da numarasını kırk iki numara almıştım. Bunu da Trendyol'dan aldım. Bugünlük sizlere göstereceğim terlikler ve ayakkabılar bu kadardı. Umarım severek izlemiş ve sizlere bir nebze de olsa fikir olabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Bundan sonra videoları daha sık çekmeye çalışacağım. Dediğim gibi sık çalışsam da e, sizler için video yetiştirmeye çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.